Canlarım benim, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ayşe bacınız dedim. Bir de parkımda oturayım, bir kahve içeyim. İnşallah iyisiniz canlarım benim. Ne yaptınız, ne ettiniz? Hayırlı akşamlarınız olsun. Gün batıyor. Yarın Nebahat bacınız size bu videoyu atar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sayın sevgili takipçilerim, canlarım benim. İnşallah iyisiniz. Dışarı iyi esiyor. Böyle kayfa <laughs> sallanıyor. İnşallah iyisiniz canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim, nerelerdesiniz? Gelin beraber kahve içelim canlarım benim. Ben yaptım bir kısa video dedim, bir de uzun video size yapayım. İki tane videonun boşa su içtik. Görüş olsun, gideyim bugün mü doldurayım, yarın mı gideyim bilmiyorum gayri. Artık azan da okunacak. Akşam oluyor gayri. Bugün size iki, biz üçte çek dedim. Bir de şimdi çekeyim şunla yarınkini iki video size atarım. Bir de bunu kayfa yaptım, kısasını attım. Bu da uzunu canlarım benim. Buyurun gelin içelim canlarım benim. İnşallah iyisiniz. Size de hayırlı akşamlar olsun, hayırlı günler olsun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime, kanalıma, Ayşe bacının evine, canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Allah hepsine iyilik versin. Kimseyi perişan etmesin. Canlarım benim, iyi ki sizleri tanımışım, sizlerle konuşuyorum. Ablanın aboneler yükseliyor. Sizin sayenizde inşallah. Ablanıza öyle abone olun canlarım. Gurbetçileri, kim beni izliyorsa abone olun. Ayşe bacınızın hayatı bu, Nebahat bacınızın hayatı bu canlarım benim. Bacı kardeşlerim. Artık gittikçe günler kısalır gayri. Güze girdik sayılır. Bugün artık bu hafta değil, o bir hafta daha günler kısalır. Artık soğuklar gelecek.
Kış yemekleri, kış şeyleri, kış elbiseleri, kışlık, şu bu, artık faturalar kabarır canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Allah'a emanet olun sayın sevgili takipçilerim, canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Bacı kardeşlerim. Burada benim muazzam, mu, muazzaram. <laughs> Burada benim tatillik yerim, benim barkunum, canlarım benim. Ben bir de size müzeyi çekeyim. Burada böyle Nebat bacınızın tatillik yeri. Yapılacak bir şey yok. Tatile gidemediğimiz için buralar tatilimiz. Canlarım benim. Şu süpürgemi yıkadım. İçini buraya tuvalette getirdim. Biri Mercedes'im. Onunla pazara gidiyorum. O bir kırmızı ne de aldım. Vallahi hiç de pazara gidemedim. Kız böyle doğum etti. Artık bu cuma günü gidebilirim inşallah kısmet olursa. Cenab-ı Allah da bir şey çıkmazsa. Şu mağazarımdan oturuyorum. Bir kahve içtim. Size göstermek için canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden öperim. Bacı kardeşlerim.